Merhaba arkadaşlar. SteelSeries Arctis 5 modeli kulaklık aldık. Aslında oyuncu kulaklığı. Onun paket açılımını yapacağız. Amazon.com.tr'den ilk alışverişim aslında. Daha önce almıyordum çünkü fiyatları yüksekti. Bu kez aldım. Paket çok güzel geldi. Ayrıca birçok seçenek sunuyor. Normal teslimat, hızlı teslimat, akşam teslimat diye. Biz hızlı teslimatı seçtik. O da kolay gelsin diye bir firma tarafından getirildi. Oldukça aktif bir firma. Çok memnun kaldım. Ayrıca paketinizi yoldayken de harita üzerinden de takip edebiliyorsunuz. Şimdi kutu açılımına geçelim. Bunu sen tut şöyle. Şöyle oynatmadan tutalım. Şimdi kutu açılımına geçiyorum. Oldukça güzel paketlenmiş. Yani Amazon'u bu konuda tebrik ederim. Gerçekten güzel bir paketi var. Daha sonra da başka işlerde kullanılabilir. Şu anda açtım. Gördüğünüz gibi içine şeyleri koymuşlar. Yumuşatıcı kağıtlarımızı koymuşlar. Onları çıkartıyorum. İçinden bir paketimiz çıktı. Gördüğünüz gibi SteelSeries'in faturamız geldi. Neden Amazon'u tercih ettim? Amazon bu üründe indirimli ürün göndermişti. O yüzden tercih ettim. Kutuyu bırakalım. Şimdi bunun açılımını yapacağım. Bu şekilde. Güzel de paketi var. Şurada bir şey varmış. Bu nem alıcı. Şurayı açalım şimdi. Burada bir bandı var yine. Neden bu ürünü seçtik? Aslında bu ürünü ben araştırdım. Başka ürünleri de araştırdım. Bu fiyata alınabilecek en iyi ürün olduğuna karar verdim. Bu serinin şu Steel serisinin 3, 5 ve 7 kodlarıyla gidiyor aslında seri numaraları. Üçünde sadece 3.5'luk kablo ile bağlantı yapabiliyorsunuz. 5 serisinde hem 3.5'luk kablo bağlantısı var hem de normal USB. Şurada gördüğünüz gibi USB bağlantısı var. Buradan USB bağlantısı var. Şöyle açıyorum. Kutusu da oldukça şık. Gördüğünüz gibi güzel paketlenmiş. Ters açtım galiba. Bu arkada kullanım kılavuzu ile ilgili bazı bilgiler var. Şöyle çeviriyorum. Şu şekilde çıktı.
Evet. Bakalım içinde neler var. Kabloları var. Bakın burada iki tane farklı kablo var. Yine bu ürünü almamızın birinci sebeplerinden bir tanesi şu kablonun değiştirilebilir olması. Kendi standardına ait bir kablo. 3.5'luk kablo. Şu normal USB bağlantı kablosu ve aslında en önemli aparatlarından bir tanesi bu. Yine bu ürünü tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesi bu. Ayar podu olması. Ayar podu oyuncular için önemli aslında. Oyun sırasında sadece kendi ekibinizle veyahut da bütün oyundaki herkesle bağlantı kurma, ses ayarınızı yapabildiğiniz bir özellik. Aynı şekilde USB'den bağlanmasının diğer bir özelliği de ise kendisine has bir yazılımla kulaklığa ait birçok ayarı yapabiliyor olmanız. Yani bilgisayar üzerinden. Bunu da yine buraya koydum. Kulaklığımız bu şekilde. Çıkartıyorum. Yine güzel tarafı aslında şu şekliyle bükülebiliyor olması normalde. Gördüğünüz gibi çok kullanışlı bir kulaklık. Bandının olması, bu bandı değiştirebilirsiniz ama birçok kullanıcı bu banda övgüler yağdırmış. Neden? Çünkü kafayı sıkmadığı için. Oldukça kompakt, güzel bir cihaz. Gördüğünüz gibi süngerleri var. Ayrıca dışarıdan ses kalitesini de almayışı ve dışarıya ses kayıtlarında yansıtmayışı yönünden de çok güzel bir özelliği var. <clears throat> Bir tercih etme sebebim de o aslında. Bunu sadece oyun için almadık. Bunu ben <clears throat> şu anda online toplantılar yapıyorum. Dolayısıyla ev içerisindeki başka seslerin bu toplantılara karışmasını istemiyorum. Bir yerde onun için aldım. Çünkü aktif bu sesleri yok etme özelliğine sahip. Bununla ilgili bir video çekimi yapacağım sizlere. Oradaki <clears throat> ne kadar aktif onu göreceksiniz. Ev içerisindeki seslerin, dışarıdaki seslerin katılmaması. Burası gördüğünüz gibi mikrofon kısmı. İstediğiniz gibi çekip ayarlayabiliyorsunuz. Ağzınıza göre yönlendirebiliyorsunuz. Diğer güzel tarafı ise <clears throat> iki tane kayıt yapması. Bir dışarının kaydını yapması, bir de aslında içerinin kaydını yapması. Bu kaydı neden yapıyor? Hem içerideki sesleri hem dışarıdaki sesleri alıyor ve dış sesleri iç seslerden ayırarak aslında veriyor. Diğer güzel tarafı da bu. Paket bu şekilde açtık ve yine başka bir güzel özelliği şu şekilde rahatlıkla çantanıza sığabiliyor olması. Şuradaki oynaklığın olması da yine kulaklara takılırken çok güzel uyum sağlayabilmesini sağlıyor. Bakalım şu anda kutuyu açtık. Bundan sonra artık kullanım özelliklerinin çekimlerini yapacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuz bununla ilgili kullanım videosu olacak.